Kansere karşı patates suyu mucizesi, içeriğindeki yararlı pek çok besin değeri ile çok sayıda rahatsızlığın tedavisinde destekleyici olarak kullanılabilen patates suyunu günümüzde birçok uzman doktor da hastalarına önermektedir. Her derde deva patates suyu. Son yıllarda yapılan pek çok araştırma, patates suyunun doğru şekilde kullanıldığı takdirde vücuda yerleşen ve çeşitli kanser hastalıklarına neden olan hücreler üzerinde etkin bir tedavi yöntemi olduğunu ortaya koymuştur. Bu durum, patates suyunun her geçen gün daha da değer kazanmasını sağlamıştır. Japonya'da bir üniversite, patates suyunun faydalarını anlayabilmek amacı ile yapılan araştırmada, kanserli denek farelere düzenli olarak verilen bu sıvının, belirli bir zaman sonra kanser hücrelerinde küçülmeye neden olduğu tespit edilmiştir. Tüm bu deneyler daha sonra farklı ulusların sağlık kongrelerinde yayınlanarak dünya üzerindeki pek çok sağlık örgütünde büyük yankı uyandırmıştır.